Çekil lan! Çakallar! Çıkın lan! <laughs> Abi iki elinle tut. Abi iki elinle tut. Tuttum var, tuttum. Vermem, vermem. Abi iki elinle tut. Abi tutamıyorum iki elinle tut. <laughs> tutmuştum lan. Lan tutmuştum lan. Abi çok affedersin ama ben olmasam şeyi tutmuştum. <gülüyor> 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 Doğru diyorsun lan. Doğru diyorsun. Kaç kere kurtaracaksın daha hayatımı? Öbürü sayılmaz bu ilk. Al bu da senin yeteneksiz olanın. Abi polislere haber vermiş. Uzayalım. Al şunu da. Doktor. Sen ne var ya? Daha işimiz bitmedi. Korkuttuk seni de ya doktor. Doktorluk gibi hocam. Bizimki de ince iş. Bazen ilk gireceğim, bazen de son çıkacağım. Şimdi ne yapacağız? Bu, bu herif dedim ben. Nasıl? Saklıyor bir şeyler. Ama ne saklıyorsa iyi saklıyor. Adan değil. Senin yalanlar, yalanlar, hep yalanlar yüzünden söyle. Anne, anne, ezel o anne, anne kendine gel anneciğim, ezel o. Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim, kendime gelmeyeceğim, delireceğim, kendime gelmeyeceğim. Oğullarımı istiyorum, ikisini de. Mert git babanı getir. Git babanı getir. Anne. Anne. Anne, anne, anne. anne benimle alakası yok. Ömer yaptı zannediyor çocuk. Söyle o zaman. Söyle Mert'e de. ...buraya gel o zaman, evine gel o zaman. Yuvanı koru o zaman. Ömer olun zaman. Böyle olma bu adam, olma Ömer ol. Yeter anne. Ben sizi üzecek bir şey yapmadım. İster inan, ister inanma. Ben bir gün bile sizin... ...gurur duymayacağınız tek bir şey yapmadım. Hem de hapishanede, hem de hücrede. Ne o yüzle, ne bu yüzle. Gel o zaman... Kaç kere geldim biliyor musun? Kaç kere bu evin kapısında durdum sizi seyredin. Herkes ölürdü benim yerimde olsa. Ben yaşadım. Ben hayatta kaldım. Niye biliyor musun? Bir gün bunlar bitecek de ben evime geri geleceğim diye. Ha Ömer olmuşum ha Ezel. Yüz kere değiştirseler ismimi. Sen... Sen nasıl bilmezsin anne? Sen nasıl öyle söylersin de üzersin beni? Bin kere yırtıp çıkarsalar şu suratı benim içimden beni çıkartamazlar anne. Oğlunu Ömer'i çıkartamazlar. Bunu sen nasıl bilmezsin? İster inan ister inanma. Anne. Ben yine evimin yolunu bulacağım. O yüzden de anne, dur daha kızma bana. İmkansızı bir başarıyım. Kimsenin yapamayacağını bir yapayım. Geri geleceğim evime, ben biliyorum. O zaman kızarsın. Böyle bir yığılayım O zaman kız. O zamana kadar da ben sizi kollamaya devam edeceğim. Bana yapılanı öğrenmeye de. Evet anne. Evet, intikamımı almaya da. Çünkü başka bir yol bırakmadılar bana. Bir çıkar yol bulana kadar yine annemi özlemeye devam edeceğim. Evet anne. Benim.